Merhabalar, sizlerle birlikte bu dersimizde Montessori'ye göre çocuğun gelişimi ve eğitimiyle ilgili e, konuşacağız. Çocuğun gelişimine ve eğitime ilişkin unsurlara baktığımız zaman çocukların yedi yaşına kadar hızlı bir biçimde büyüme gösterdiklerini ve beyin gelişimlerinin yüzde seksen doksanına yakını tamamladıkları yönünde elde edilen çalışmalardaki bulgular. Bununla ilgili olarak da yine okul öncesi eğitimin önemi tekrar gün yüzüne çıkmakta ve çocukların gelişim özellikleri temele alınarak gereksinimlerini ve ihtiyaçlarını karşılayacak düzeyde bir programın oluşturulması gerekmektedir. E, nitekim e, bununla ilgili olarak da öğretmenlerin bu ortamı hazırlamakla sorumlu olduklarını söyleyebiliriz. Aynı zamanda ebeveynlerin de yine bu ortamın sürekliliğini evde devam ettirmeleri gerekmektedir. Bunu dikkate alarak Montessori de yetişkinlere çocuğun gelişim evreleri hakkında bilgiler vermiştir. Ve Montessori çocuğun doğumdan sonraki gelişim sürecinin üç yaşına kadar aynı devam ettiğini, bilinçsiz bir düzeyde var olduğunu ifade eder. E, nitekim hiç kimsenin hatırlayamadığı sıfır ile üç yaş arasındaki bu evre psikoembriyel olarak nitelendirilmekte ve bu düşünceye göre üç yaş öncesi ve sonrası arasında bariz farklılıklar bulunmaktadır. Bilinçsiz bir düzeyden bilinçli bir düzeye doğru yol alma söz konusu olmaktadır. Özellikle derneklerin kurulma amacı hem eğitici yetiştirmek hem de bu okulların işleyişleri hakkında bilgi sahibi olmalarını ön ayak oluşturmaktır ki bununla ilgili olarak da bin dokuz yüz on altı yılında İskoçya'nın Edinburgh şehrinde aynı zamanda ilk Montessori Derneği'nin kurulduğunu görmekteyiz. Sonrasında da ulusal olarak Montessori derneklerinin sayısı hızlıca artmıştır diyebiliriz. Merhabalar, sizlerle Montessori yöntemine yönelik eleştirileri ele almak istiyorum bu dersimizde. Montessori yöntemine yönelen ilk eleştirilerden biri Ullmann tarafından yapılarak Romalı öğretmen Quintilian'ın kullandığı yöntemle Montessori yönteminin benzerlikleri üzerinedir. Merhabalar, bu dersimizde Montessori programının özellikleri hakkında biraz konuşmak istiyorum sizlerle. Montessori metodu çocukların doğal davranışlarını esas alarak aslına bakarsanız kendi kendine öğrenme metodunu savunan bir programdır. Montessori eğitiminde öncelikli olarak öğretmen eğitimin merkezinde yer almamakla birlikte pasif davranışları ile e, otoritesinin ve müdahalesinin çocuk için yaratabileceği engelleri ortadan kaldırmakla sorumludur. Böylece çocuğun kendi kendine öğrenmesini aktif hale getirebileceğine inanır.